Senin ben. Oğlum bu bu Miko niye hep çıkartıyor? Değil mi? Adamın sıkıntı mı var? Ya sizin ben. Çıkartma kafa. Va oo, biz niye çabuk geldik.
Ah, the spirits are
İlk defa bir adam öldürdük. Ya ama abi ya çıkartma.
We must fight for peace.
Bu kafayı çıkartmayın diyorum. Üf.
Fly like an eagle.
Oğlum ben nasıl öldüm? Ya bu nasıl ölmedin? Ya. Ya bana çabuk verin ya. Bir yere ya. Öldür bunu. Aferin. Ama senin amına koyayım.
Live strong as the mountains.
Üf. Senin ben ananı sikeyim. Üf ya ya. Üf. Bu Miko var ya, Miko'yu tam amına koyayım. Bunu sülalesini sıçayım. Bunun anasının bacısını sıçayım.
I am guided by the spirits.
Ananın bacının götünü kardeşinin amına koyayım ya.
May you find
Üf. Ne olacağım bilmiyorum. Üf. Yallamın haritası üf. Takımın ile bunlar ya. Bari bunu zorlayalım ya. Çok sıkılıyorum, biri zorlayalım. Evet arkadaşlarım açtım ben. Oo, bizim bir bak takımımız çok güzel şeyler geldi. Çok güzel.
I have the blessing. One breath.
Ay işte. Artık da senin amına koyayım ben. Senin doktoru. Öf oku. Sus ya.
I fight for my ancestors.
Ya. Bir doktoru bir için bilmiyorum. Öf. Bir daha da. Neyse korkarım.
We must fight for peace.
Neyse kıyıyorum. Artık ne yapacağımı bilmiyorum.
Yine öldük. Gençler kaç tane videomuz o kadar. Oruç bu. Miko da öldü. Baba. Ya kalkma. Ya küçülenleşi. Kay.